Cansever. O doğduğunda takvimler sekiz Temmuz bin dokuz yüz altmış yediyi gösteriyordu. Makedonya'nın Veles şehrinde yedi çocuklu bir ailenin en küçük çocuğu olarak dünyaya geldiğinde ailesi ona Cansever Dalipova adını vermişti. Anne ve babası Makedonya'da ırgatlık yapıyordu. Cansever'in çocukluk yılları yoksullukla geçti. Ailesinin yaşadığı maddi sıkıntılar sebebiyle ilkokulu bitiremeyen Cansever tatlalarda çalışmaya başlamış, küçük yaşta geçim derdine düşmüştü. Yaşadıkları yetmezmiş gibi daha on iki yaşında küçük bir çocukken babasını kaybetti. Annesi ve kardeşleriyle birlikte ırgatlık yaparak geçim sağlamaya çalışıyorlardı. Cansever'in o zamanlarda da sesi çok güzeldi. Çalışmaya gittikleri tarlalarda da şarkılar söylüyordu. Ama çocuk yaşında acı bir olay daha yaşadı. Sokakta çocukların fırlattığı bir sopa gözüne isabet etmişti. Cansever bu olay sonrası tek gözünü kaybetti. Ama yılmadı. Acılar peş peşe gelse de o göğüs germesini bilen cesur bir çocuktu. Daha on altısına yeni basmıştı ki sesinin güzelliğini fark eden arkadaşlarının ısrarıyla Makedonya'da düğünlerde şarkı söylemeye başladı. Kısa sürede dikkat çeken Cansever'in ikinci durağı ise Yunanistan'dı. Orada okuduğu Türkçe şarkılarla sesini ve adını duyurmayı başardı. Sahne aldığı mekanlar dolu taşıyordu. Cansever doğru yolda olduğunu anlamıştı ama başka başka yerlere gitmeye karar verdi. Hollanda, Almanya, Belçika gibi çeşitli ülkelerde sahneye çıkıyordu. Kazandığı paralarla ailesine bakan Cansever artık şöhret yolunda emin adımlarla ilerliyordu. Ama en büyük şöhreti Makedonya'da yakalayacaktı. bin dokuz yüz doksan senesinde Makedonya'ya yani memleketine döndü ve bir mekanda sahneye çıkmaya başladı. Bir gece yeni kurulan bir partinin milletvekili sahne aldığı mekanda Cansever'in sesini duydu. Mekan sahipleri sayesinde Cansever'le iletişime geçen milletvekili Cansever'e reddemeyeceği bir teklifte bulundu. Kurduklar yeni parti için hazırladıkları şarkıyı Cansever'in seslendirmesini istiyorlardı. Kemano Başal E Romene isimli şarkıyı çok beğenen Cansever bu sürpriz teklifi hemen kabul etti. Şarkı Cansever'in sesiyle devlet televizyonunda yayınlanmaya başladı, hatta şarkı romanların marşı haline geldi. Artık Cansever Balkan ülkelerinde şöhreti yakalamıştı. Büyük konserlere gidiyor, hayal bile edemeyeceği kadar çok para kazanıyordu. Klip müzik ile çalıştığı yıllarda iyi bir promosyon yapıldığı için uzun bir süre yükselişini sürdürdü. Fakat klip müzik son yıllarında ne kendisine ne de sanatçılarına artık fayda sağlayamaz hale geldiğinde ve bir gün kapandığında Cansever'in şansı da kötüye gitmeye başladı. Üstüne bir de yıllardır çektiği sağlık sorunları yeniden kendini hissettirmeye başladı. Stres ve üzüntü her geçen gün onun belini büküyor, görüntüsünü olumsuz etkiliyordu.
bin dokuz yüz doksan dört yılında yirmi dört yaşlarındayken bir tür romatizma çeşidi olan Morbus Bechterew diye bir hastalık onu iki büklüm yaptı. Türkiye'de tedavisini olamadı, on beş yıl çekti sonra iki bin yedi yılında gittiği Almanya'ya yerleşti, orada yaşamaya başladı. yirmi iki Mayıs iki bin dokuz tarihinde Almanya'da ameliyat oldu. Ameliyat olarak yıllardır sırtında bir yük gibi taşıdığı kamburluk sorunundan kurtuldu. iki bin beş yılında Gelinim Olur Musun yarışmasından Ata ve meşhur anası Semra Yücel Hanım ile tanıştı. Cansever iki bin on üç yılının Eylül ayında Hey Deysa isimli yabancı şarkıyı seslendirip üstüne bir de klip çekince sosyal medyayı sallamıştı.